Merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber YouTube videosu çekiyoruz. Şimdi bir tane arkadaşımız demiş ki abi Leon'la tek hesaplaşmada final 15.000 like demiş. Hemen geçelim. Şunları alayım. Leon'umuz burada. Başlıyoruz. Hadi bakayım. Bakalım alacak mıyız? Leon'u hatta nasıl Bibi.
Let's go! Time to brawl!
Tamam. Çok güzel bir taktik var. Nereye gidiyor? Çok güzel. Şöyle şunu takip edeceğiz. Tamam, şurası.
Throwing in the towel.
Come with me, little swimmers. Time for an adventure.
You got me!
Arkadaşımız demiş ki abi şu yeni gelen karakter aldığın Lumi ile win al demiş.
Time to brawl!
There's still space behind the sauna.
Lumi'yi şöyle yükseltelim. Şunu alabiliyoruz mu? Abi. Bununla win al demiş.
Notch.
Yeni ikinci karakterim bu, yeni aldığım. Bak. Bakalım bununla win alacağız mı? Ben bu karakteri beğendim. Güzel. Bakalım siz nasıl beğeneceksiniz. <clears throat> Geçelim. Let's go.
Let's kick some pylly. Drum roll, please.
Karakterime şöyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gerçekten yeni bir tane daha yapıyoruz. Bibi ile demiş arkadaşlar. Bibi'miz nerede? Bibi ya burada.
Chew on this.
Bibi'yi çıkartma çıkartma kostümünü aldım. Bu sefer like atan ve abone olanlar için gelsin.
Maç like atın ve abone olmayı unutmayın.
Batter up! You made a big mistake! Brilliant, Phoebe! Chew on this! I'm a cool cat. I'm a cool cat.
Şimdi bundan önce arkadaşlar ben şundan bir şey diyor. Bir şarkıma çektim.
I'm a cool cat. Home run! Chew on this!
Arkadaşlar var. Arkadaşlar bunu alırım.
You made a big mistake!
Dedim ben like atın ve abone olanlar için dedim mi yaparım.
Brilliant, Phoebe!
Videomuz bu kadar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bir de arkadaşlar. Hesabım şu şekilde. Mesela görev verebilirsiniz. Hiç sevdiğim karakter. Penny, Challenge, Rosa, Teaching, Bull, Pocha ve Hank diye bir karakter var. O en çok en sevdiğim karakter de şu arkadaşlar. Yeni gelen bir tane karakter var ya. Kazı. Abi çok iyi. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye.